Bugün birlikte Minecraft oynayacağız. Başlayalım. Minecraft'ta birazcık böyle kışkırtasım geldi. O yüzden kışkırtacağım. En son burada kalmışsınız. Köylüye yardım ediyor musunuz? Hmm. Ne bakıyorsun lan? Bugün bir... Ha, köye su doluyor. Ben biraz şöyle uçayım da. Bana gelmiş. Köy biraz uçuma, biraz ıslatmamı isteyenler var mı? Bakalım bugün ne yapabiliriz? E. Bugün çağırma yumurtalarımı kullanacağım. Bu ne? Aa, iksirler falan vardı. Aa, ben çağırma yumurtalarını kullanmak istiyorum. Bu ne? Yarasa bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Aa, zombi çağıracağım. Bu ne? Bal, balçık. Balçık ne bilmiyorum ama olsun, çağırayım. Bana ne? Balçık neymiş? <laughs> Bu ne? Aa! Bu ne? Aha! Şu balçıklardan çıkan şeyler çok tuhaf arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım ama çok güzelmiş. Biraz zombi çağıralım. Yoksa arkamızdan ağlarlar. Buralara zombi çağıracağım. <laughs> Ha, bok yersin beni. <laughs> Köyleri kışkırtmayı seviyorum. Çünkü eğlenceli. Enderman gözü vardı. Dur eşya ara. E, dur. Ender. Enderman gözü. Ender sandık. Ender inci. Enderman çağırma yumurtası. Enderman çağırma yumurtası. Bir Enderman çağırırım. Tamam. Enter. Ben uçuyorum çünkü Enderman korkunç.
Enderman çağırmayacağım. Yazıktır köylere birazcık. Oynadın pardon. Enderman gözü ne işe yarıyor acaba? Acaba? Gece oluyor. Şimdi gece oluyor. Pış, pış, pış. Aa, pış. Ben en son evimi yapıyordum. Doğru. Dur. Elime bir bir. Pış, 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 pış. Sabah oldu, sabah oldu, sabah. Ha, asısı ha. Köylüler çok sinir ya arkadaşlar. Sürekli ev, ev, ev diyorlar. Enderman çağırmayı unutmuş, çağırmayı unutmuş, bla bla. Neyse arkadaşlar izninizle birazcık şurayı yapayım da. Tamam. Düştüm. Ay. Ladin kapısı. Tamamdır. Şimdi catı yapacağım arkadaşlar. Catı. Önce uçalım. Köy çok sakin ya. Çok küçük. Lan burada köylüler var. Ne yapıyorsunuz lan? Lan bunlar yoksa beni kovmaya mı çalışıyor? Arkadaşlar ben çok iyi bir insanım. O yüzden köylüleri dağda yaşatıyorum. Yani daha önemli bir yer. Dağda yaşamak çok güzel bir şeydir. Çünkü neden olmasın? Bugün mağaralara da bir bakalım. Bakalım kimler var kimler yok. Gebereceğim korkudan. Yok benim şey vermedim. Yok çok korktum. Gerek yok. Geri. Bugün biraz köylülere yardım. Dermişim ne yardım lan bunlara? Ben bunları sadece eğlenmek için tutuyorum. Yoksa ne lazım bunlar bana? Ay oyuna dön. Sürekli yanlışlıkla şeye basıyorum.
Şu evimi tamamlayayım da şimdi zombiler falan gelir, bir şey falan olur, Allah korusun. Sıkıntı çekmeyin arkalar, arkadaşlar. Haydutlar falan gelsin. Çok sıkıcı oldu ya. Fıtı fıtı fıtı. Dubi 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 du. Bugün karar verdim. Köylüye birazcık gıcık edeceğim. Enderman çağıracağım. Bismillah. He. <laughs> Bir dakika.